Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an öğreniyorum derslerimizde 5. dersimizdeyiz. Bu dersimizde de bir önceki dersimizde olduğu gibi harfleri üstün harekeli okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ta, L, B. Ta, L, B. Ta, L, B. Evet. Bakın birinci bölümde talebe harflerinin ayrı yazılış şeklini görüyoruz. İkincisinde talebe kelimemizin birleştiği zaman, bakın harflerin birleştiği zaman nasıl değiştiğini görüyoruz. Birinci kısmımızda bu dersimizde bakın harflerimiz ayrı bir şekilde yazılmış. İkinci kısımda hep harflerimiz birleşmiş. Bunlara dikkat edeceğiz. Gözlerimizi harflerin değişim şekillerine alıştıracağız. Ta, L, B. Ta, L, B. N, Z, Ra. N, Z, Ra. N, Z, Ra. Ra, C, A. Ra, C, A. Ra, C, A. G, L, B. G, L, B. G, L, B. H, L, K. H, L, K. H, L, K. F, A, L. F, A, L. F, A, L. K, F, R. K, F, R. K, F, R. M, A, K. M, A, K. M, A, K. S, L, H. S, L, H. S, L, H. L, M, A. L, M, A. L, M, A. C, M, A, C, M, A, C, M, A, H, M, L, H, M, L, H, M, L, H, L, K, H, L, K, H, L, K, Z, H, R, Z, H, R, Z, H, R. Evet, 5. dersimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada görüyoruz birinci kısımda harflerimiz ayrı bir şekilde yazılmış. İkinci bölümde harflerimizin birleşmiş hallerini görüyoruz. Bunlara dikkat ederek okuyacağız.